Şurada on beş yani kapalı üç metresini herhalde fazla isim vermedim, on üç metrede. Diğer kişi açmada. Ee, böyle bir kuyu bulduk, daha kuyu. Ancak daha sonra havanın şeyini böyle bir bakalım falan. Şey de güzel. Bulut, bulut
Oradan hocam oradan.
var burada açık havada. İkindi zamanı falan dersler burada çok rahat verilebilir.
Onu çekersek şeyi
İstersen gireyim içine.
Harran Medresesi'nin e, taş döşeli avlusundayız. Bu taş döşeli avlu ve avlunun tam merkezinde podyum, sekili bir podyum. Yine havlunun içerisinde sığ havuzlu bir kuyu, taş kuyu e, meydana çıkarıldı bu yılki kazımızda ve e, medresenin avlusu oldukça geniş. Etrafında da revak var. Çünkü avlu gidiyor. O tarafa doğru da gidiyor. Şeyi de çok güzel tasarlamışlar. Ha, Harran e, Medresesi e, yaklaşık sekiz e, asırlık ve avlunun e, ortasında bulunan yaklaşık yetmiş santim yüksekliğindeki e, sekili podyum mevcut. Bu podyumda öğrencilerin hocalarıyla birlikte e, e, burada e, aynı zamanda sohbet ve ders amaçlı olarak da kullanıldığını düşünüyoruz. Çünkü oldukça geniş e, e, podyum e, bu amaçla kullanılmış olmalı.
Ben bir şey getireyim. Ben WhatsApp'tan.
Sütuna bağlayaydınız ipi.
Tamam.
Bu kuyu oldukça zarif yapılmış. Etrafında sığ bir havuz ve yine kuyudan suyu çekmeye yarayan düzeneğin sistemine ait, düzenek sistemine ait sütunlar var. Bunu şu an toprak altındaki diğer parçalarını da bulup sütunun ve su sisteminin tamamını restore edip ayağa da kaldıracağız.
Ama yeri tam.
Tamam. Tamam. Onu iyi bağla.
Maksat o başlık, bu da tambur. Aynı sekizgen bunlar gibi. Büyük ihtimal bunlar az şu oyukları da onun üstüne. Antik dönemde de o şekildeymiş. Suyu çekmek için.
Harran e, şu anda dünyada üstünde yaşam olan e, çok önemli ve az sayıdaki antik şehirlerden bir tanesi. E, tarihi milattan önce altı bin yedi bin e, yıla kadar gidiyor. E, ve gerçekten o günden bugüne kadar e, çok önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış. E, bilimin e, başkentliğini yapmış. E, tıp ilminin başkentliğini yapmış e, bir şehir. Hem Asur hem e, hem Asur İmparatorluğu'na hem de Emevi İmparatorluğu'na başkentlik bir yapmış bir şehir. Ve dolayısıyla Harran'ın, eski Harran'ın e, yani etrafı surlarla çevrilmiş olan ve e, şu anda içinde de kazı çalışmalarının yapıldığı alanda bu medeniyetlere ait çok önemli kalıntıları, çok önemli izleri e, buradaki kazılarda görebiliyoruz ve her geçen gün daha fazlasını arkadaşlarımızın yardımıyla açığa çıkarıyoruz.
on metre daha gitse yani içilecek.